Sesli Kitap Tadında kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Çok küçük sebeplerle hayatınızdan çıkan ama aklınızdan bir türlü çıkmayan kişiyi, düşünce ve imajinasyonunuzu değiştirerek geri döndürebileceğinizi biliyor musunuz? Mevcut koşullar ne olursa olsun, ister onlarla temas halinde olmayın, ister size herhangi bir taahhütte bulunmasınlar, her zaman değişirler. Bu, hayatı tamamen değişen bir kadının başına geldi. Uykusuz, kalbi kırık gecelerden birinde, unutamadığı eski sevgilisi, onunla yeniden sevgi dolu bir iletişim kurdu. Onlar için işe yaradı ve sizin için de işe yarayacağından emin olabilirsiniz. Eğer dilediğiniz ya da istediğiniz şeyi dünya üzerinde sadece bir kişi bile yapabilmişse, emin olun siz de yapabilirsiniz. Geçenlerde eğitim notlarımın arasında bir başarı öyküsü okuyordum ve bu öykü belirli bir kişiyi tezahür ettirmek için gerekli olan neredeyse tüm bileşenleri içerdiği için ilgimi çekti. Kendimi bunu paylaşmaktan alıkoyamadım. Gerçek adını bilmiyorum ama bunu yazan kişiye ithaf ediyorum. Kısacası birinci şahıs bakış açısıyla yeniden yazıyorum ve bu konudaki görüşlerimi sunacağım. Kendi özel kişiliğinizin tezahür yolculuğunda size kesinlikle yardımcı olacaktır. Her şey bir arkadaşımın olduğu yeni bir yılla başladı. Yakın bir arkadaş değil ama bir tanıdık. Bu arkadaş benim özel kişim. Bana mutlu yıllar diledi ve konuşmaya başladık. O noktadan sonra bağımız güçlenmeye başladı ve yakınlaşmaya başladık. Benim için o sadece bir arkadaştı ve ona karşı bir şey hissetmiyordum. O da bana aynısını yansıtıyordu. O zamanlar Neville Goddard'ın öğretmenliğinden haberim yoktu. Ama farkında olmadan bana aşık olduğunu ve bana çıkma teklif etmek istediğini düşünmeye başladım. Bir süre sonra bunu bana flört ederek geri yansıttı ve bana çıkma teklif etti. Sonra çıkmaya başladık ve ilişkimiz mükemmeldi. Hayal ettiğim her şey ondaydı. Ama sonra güvensizliklerim zihnimin kapısını çalmaya başladı. Bana hızlı mesaj atmazsa ya da buluşma planını iptal ederse artık beni sevmediğini ve bana olan ilgisini kaybettiğini varsayıyordum. Kanunlardan haberim yoktu. Dışarı itilen herkesin nasıl uzaklaşacağını bilmiyordum. O da tüm bunları bana yansıtmaya başladı. Konuşmalarımız tartışmaya dönüştü ve ilişkimiz daha da kötüleşti. Tüm olumsuz senaryoları hayal ediyordum ve aptalca şeyler yüzünden tartışıyorduk. Tüm olumsuz varsayımlarım gerçeğe dönüştü ve birinci yıl dönümümüzden neredeyse 2 hafta önce benden ayrıldı. Yıkıcıydı. Kalbim kırılmıştı. Ağladım ve yalvardım ama o bana karşı çok soğuk davranıyordu ve benden hayatıma devam etmemi istedi.
Beni sevmediğini ve artık benimle birlikte olmak istemediğini söyledi. Ayrılığımızın ilk 2 haftasında beni kontrol etmek için mesaj attı. Ama çaresizdim ve ona yalvardım. Ama kararına bağlıydı. Sonra hiç iletişime geçmedim ve sosyal medyada birbirimizi takip etmeyi bıraktık. Bu beni gerçekten incitti ve onu geri istedim. Böylece bu öğretilerle karşılaştım. Çaresizdim ve çaresizliğimden dolayı onu tezahür ettirmeye çalışıyordum. Bunu yaparak bir ayımı harcadım ama hiçbir şey olmadı. Sonra rastgele Joseph Murphy'nin The Power of Your Subconscious Mind kitabını okumaya karar verdim ve ondan sonra Neville Goddard'ı keşfettim. Öğretileri ve fikirleri içimde bir şeyleri harekete geçirdi ve içimde bir yerlerde bunun işe yarayacağını hissettim. Onun hakkında okudum, derslerini dinledim ve birçok başarı öyküsü izledim. Evrensel yasaları daha iyi anladım ve hayatıma uyguladım. Neville Goddard'ı keşfettikten sonra bunu gerçekleştirmem neredeyse 22 günümü aldı. Birdenbire beni aradı ve 4 saat boyunca konuştuk. Benimle sürekli flört ediyordu ve bana karşı sevgi doluydu. Hatta geçmişteki tüm anılarımızdan bahsetti ve benimle her gün konuşmak istediğini söyledi. Hatta beni film izlemek için evine davet etti. Şok olmuştum çünkü bana hayatıma devam etmemi söyleyen adam şimdi benden hoşlanıyordu. Bir hafta sonra buluştuk ve bana karşı olan hislerini itiraf etti. Bana doğru kişi olduğumu ve başka kimseyi istemediğini söyledi. Ben de ona geri döndüm. Kulağa ilginç geliyor değil mi? Başardı, eski sevgilisini tezahür ettirdi. Onun gibi birçok insan partnerlerini başarılı bir şekilde tezahür ettiriyor. Siz de partnerinizi tezahür ettirebilirsiniz. Kendinizi motive olmuş hissedebilir ve onun ne yaptığını bilmek isteyebilirsiniz. Yaptığı ilk ve en önemli şey eski hikayeden kurtulmaktı. Size birçok kez eski hikayeden kurtulmanızı söyledim. Eski hikaye size asla fayda sağlamaz. Kurban durumunda kalmak ve arkadaşlarınıza ayrılığınızın nasıl olduğunu ya da eski sevgilinizin size neler yaptığını anlatmak durumu daha da kötüleştirecektir. Eski hikayenizi tamamen bir kenara bırakmalı ve kurban durumundan çıkmalısınız. Hayatınızdaki her şeyi tezahür ettirirsiniz. Ayrılık bile sizin tarafınızdan tezahür ettirilmiştir. Eğer ayrılığın tüm sorumluluğunu üstlenmezseniz, o zaman belirli bir kişiyi tezahür ettirmeniz mümkün olmaz. Ben kaderimin yaratıcısıyım ama eski sevgilim bana kötü bir şey yaptı diyemezsiniz.
Başarı hikayemizde olduğu gibi düşüncelerinizin, hikayenizin ve eski kalıplarınızın ayrılığı tezahür ettirdiğini fark edin. Eğer bunu yapabiliyorsanız, o zaman kesinlikle belirli bir kişiyi de tezahür ettirebilirsiniz. Eski hikayeniz artık size hizmet etmiyor. Ne olduğu önemli değil. Muhtemelen arkadaşlarınıza anlatmışsınızdır. Onlar alçak gönüllüdür. Sizi dinleyeceklerdir. Ama bu hikaye onlar için önemli bile olmayacak. Unutacaklar. Eski incitici anıları tekrar tekrar canlandırmak size asla hizmet etmeyecektir. Bir dahaki sefere kendinizi bu incitici anıları canlandırırken yakaladığınızda kendinize şunu hatırlatın. Ben böyle biri değilim. Bu benim için doğru değil. Geçmiş bana hizmet etmiyor. Her şey odaklanmayla ilgili. Odaklandığınız şey büyür ve odağınız her zaman yeni hikayeniz olmalıdır. Hayal gücünüz her zaman belirli bir kişinin sizi derinden istediği güzel sahnelerle çevrili olmalıdır. Zihninizdeki incitici anıları asla oynatmayın. Her zaman yeni hikayeyi oynayın ve istediğiniz kişi her zaman hayatınıza geri dönecektir. Kadının yaptığı bir başka şey de zihinsel bir diyet uygulamaktı. Bunu da videolarımda ele aldım. Zihinsel bir diyet uygulamak oyunun kurallarını değiştirir. İlk birkaç gün zor olabilir. Ancak zamanla daha kolay hale gelecektir. Olumsuz düşüncelerin etrafınızda döndüğü anlar yaşayacaksınız ve hatta ağlayacaksınız. Sorun değil. Duyguları hissetmek normaldir. Ne de olsa sonuçta insansınız. Cıvata ve vidalardan yapılmış bir tür yapay makine değilsiniz. Dolayısıyla ağladığınız anlar olması normaldir. Ancak asla olumsuz bir duruma saplanıp kalmayın. Sadece bu duyguları hissedin, birkaç derin nefes alın ve kendinize gerçekliğinizin yaratıcısı olduğunuzu söyleyin. Kendinize özgü kişiyle harika bir iç konuşma yapın. Önümüzdeki birkaç saat, hatta gün boyunca olumsuz bir duruma girmek yerine dikkatinizi yeni düşüncelere yöneltin ve zihinsel diyetinize sadık kalın. Her zaman arzularınız yerine isteklerinizden yola çıkarak düşünmelisiniz. Arzularınızı ne zaman düşündüğünüzü tespit etmek oldukça kolaydır. Ne zaman kendinizi belirli bir kişinin size nasıl ve ne zaman geleceğini düşünürken bulursanız, o zaman arzunuzu düşünüyorsunuz demektir. Fakat belirli bir kişinin sizinle birlikte olduğunu, ne kadar harika hissettiğinizi veya size ne kadar harika davrandığını ve etrafınızda ne kadar harika hareket ettiğini düşünüyorsanız, o zaman arzunuzdan hareket ediyorsunuz demektir. Kendinizi çaresiz veya muhtaç hissediyorsanız, o zaman belirli bir kişiye sahip olmadığınız bir durumdasınız demektir. Bu kadar basit. Sadece baskın düşüncelerinizi değiştirmeniz gerekir ve bunlar tekrarlanarak ve varoluşun son halinden düşünerek değiştirilebilir.
Olumsuz düşüncelere sahip olmak çok normaldir. Ancak bunları eğlendirmek ve bunlarda ısrar etmek tamamen size bağlıdır. Mantıksal zihniniz size her zaman onların henüz burada olmadığını veya hiçbir şeyin gerçekleşmediğini söyleyecek ve bu da her türlü şüpheyi yaratacaktır. Ama unutmayın, tezahür mantıksızdır ve sizin mantıksal anlayışınızın ötesindedir. Hayali sahneleriniz bilinçaltınızda iz bırakır ve daha sonra gerçekliğinizde tezahür eder. Bu imgesel eylemlerde ve varsayımlarınızda bunlar gerçeğe dönüşene kadar ısrar edin. Olumlama, bu başarı öyküsünü mümkün kılan bir başka uygulamadır. Kendisi için doğru olduğunu düşündüğü kişisel olumlamalar seçti. Olumlamalar veya imgesel eylemler sadece bilinçaltınızı etkilemektir ve tekrarlayarak bilinçaltınızı etkilemek mümkün hale gelir. Akılsızca olumlama yapmadı ama olumlamalarını hissetti. Başlangıçta olumlamalarına inanmıyordu ancak doğal olarak ortaya çıktılar. Bu hikayeden kişinin öğrenmesi gereken en önemli şeyin eski hikayeyi öldürmek olduğunu anladım. Bu, eski hikayeyi tamamen göz ardı etmek ve yerine yenisini koymakla ilgilidir. Bu, yeni insanı beslemekle ilgilidir. Yeni hikayelerde ısrar etmekle ilgilidir. Zihinsel diyet, olumlamalar ve görselleştirmeler yeni bir hikaye yaratmanın yollarıdır. Bunlar, yeni varoluş durumunun bilincine varmanın yollarıdır. Bunlar yeni hikayeye odaklanmanın yollarıdır. Yeni varoluş haliniz ya da yeni hikayeniz ilişkilerinizde tezahür eder. Kadın kendine özgü kişiyi tezahür ettirme sürecindeyken, kendine özgü kişi ona mesaj atmadı ya da onu aramadı. Hiç hareket yokmuş gibi hissediyordu. Ancak kararlı bir şekilde görsel sahnelerinde ve olumlamalarında ısrar etmeye devam ettikçe, sürekli olarak bunun onun gerçekliği olmadığını söyleyerek, aklındaki kişinin onu derinden sevdiğini ve sürekli olarak onu düşündüğünü sevgiyle onaylıyordu. İnanmaya başladı ve arzusuyla düşünmeye başladı. Hayal gücünü ve bilincini tek gerçeklik olarak kabul etti ve hepsi işe yaradı. Üç boyut değişti ve özel kişisi ona geri döndü. Perde arkasında her zaman hareket vardır. Her şey sandığınızdan çok daha hızlı değişiyor. Siz görmüyorsunuz diye hareket olmadığı anlamına gelmez. Olumlamalarınız ve görsel sahneleriniz, o kişinin sizin zihninizdeki imajını değiştirdiği için onlar da kendiliğinden değişiyorlar. Neville Goddard, arzunuza ulaşmanız için milyonlarca insanın hareket etmesi gerekse bile hareket edeceklerini söylemiştir. Hayal gücü her şeydir ve hissedilerek kurulan tüm hayaller fiziksel gerçekliğinizde tezahür etmek zorundadır. Sesli Kitap Tadında kanalı olarak bunu size biz söylemiyoruz. Biz sadece rezonans kanununun ve etkilerinin hayatınızı nasıl değiştireceğini öğrenmenize aracılık ediyoruz. Bundan sonrasında seçim sizin.
Üç boyutlu bakmak ve bunu gerçek olarak kabul etmek mi istiyorsunuz? Yoksa gerçeklik her zaman iç dünyanızı dışa yansıttığı için belirli bir kişiyle güzel bir ilişki mi hayal etmek istiyorsunuz? Her birimiz aynı bütünün farklı parçalarıyız. O bakımdan lütfen kendi hayatınızı değiştirip dönüştürmek için kanalımızdaki videoları dikkatle izleyin. Çünkü sizin iyiliğiniz bizim iyiliğimizdir. Hepinize mutlu tezahürler dilerim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiye emanetsiniz, seviliyorsunuz.